Selamlar arkadaşlar. Ben on B sınıfından Efecan Şahin. Bugün bilgisayar donanımlarını anlatacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. İç donanım nedir? Bilgisayarın sistem biriminin yani kasanın iç tarafında kalan parçalara iç donanım olarak tanımlanır. Parçaları anakart, güç kaynağı, işlemci, RAM, hard disk, soğutucu, ses kartı, ekran kartı bileşenleridir. Ha, anakartla başlayalım. Anakart nedir? Ne işe yarar? Anakart bilgisayarın en önemli bileşenlerinden biridir. Bilgisayarın diğer bileşenlerinin birbiriyle iletişim halinde kalmasını sağlar. Peki anakart ne işe yarar? Güç sağlar ve güç dağıtımı yapar. BIOS sayesinde işlemleri yürütür, diğer bileşenlerle iletişim kurar, veri akışını sağlar, bilgisayarın performansını belirler. Bileşenler arasındaki uyum sayesinde maksimum performans sağlar. Anakart önemli bileşenlerden biri. Güç kaynağı nedir? Ne işe yarar? Güç kaynağı bilgisayarın iç yapısında sistem parçalarının çalıştırılıp gerekli enerjiye eşit miktarlarda dağıtılabilmek için kullanılan iç donanım birimidir. Bir diğer adı P S U, Power Sup-, Supply Unit olarak bilinir. Günümüzde bilgisayarlardan ziyade enerji dağılımına ihtiyaç duyan diğer cihazlarda da kullanılmaktadır. Peki güç kaynağı ne işe yarar? Cep telefonu, el feneri pili, pili doldurmak için kullanılan adaptör, bilgisayarın gereksinimi olan gücü üreten donanımdır. İşlemci nedir? Ne işe yarar? İşlemci yani diğer adıyla C P U, bilgisayarın temel işlem birimini oluşturan, belirli mantık ve matematik işlemleri elektronik olarak yapabilecek biçimde verilen komutları yorumlayan ve yürüten yongalardan oluşmuş tümleşik devredir. Peki bu işlemci ne işe yarar? Merkezi işlem birimi olan işlemci bilgisayarda yapılmak istenen bütün hareketlerin yapılmasını sağlamaktadır. Matematiksel işlem yardımıyla işlemekte olup bir saniyeden bile az bir zamanda işlemlerin gerçekleşmesine olanak vermektedir. RAM nedir? Ne işe yarar? RAM, rastgele erişimli hafıza mikro işlemcili sistemlerde kullanılan ve genellikle çalışma verilerini makine kodunu depolamak için kullanılan, herhangi bir sırada okunabilen ve değiştirilebilen bir tür veri deposudur. Peki RAM ne işe yarar? RAM, bilgisayarınızda çalışan program verilerinin hızlı e- erişilebilirliğini arttırmak için bilgisayar sisteminin hafızasında tutulması işine yarar. Hard disk nedir? Ne işe yarar? Hard disk, sabit disk ya da hard disk kısaca hard disk drive ya da Türkçesi ile sabit disk sürücüsü veri depolanmasına amacı ile kullanılan manyetik kayıt ortamlarıdır. Hard disk ne işe yarar? Bilgisayarda kayıt yapmış olduğunuz her veri disk üzerine bulunan manyetik tabakalar üzerine kayıt edilmektedir. Verilen hard disk üzerine kayıt edilmesi sırasında mıknatıslanma mantığı ile hareket edilmektedir. Mıknatıs üzerindeki iki kutup sıfır ve bir değerlerine karşılık gelmektedir. Yani kayıt yapmış olduğunuz veriler manyetik ortamlara yazılarak kayıt olmaktadır.
Soğutucu nedir? Ne işe yarar? Soğutucu adından da anlaşılacağı üzere cihazların içerisindeki soğuk havayı tüm alana yayma işlemini gerçekleştiren cihaza soğutucu fan denir. Peki soğutucu ne işe yarar? Soğutucu yardımıyla hava sirkülasyonu yöntemiyle havayı soğutmak veya ve bilgisayarın da bu havayı almasını sağlamaktır. Soğuk hava direkt işlemci ve ekran kartına temas edebilmektedir. Ses kartı nedir? Ne işe yarar? Ses kartı bilgisayarda analog ve dijital ses iş- işlevlerini yerine getiren elektronik birimdir. Peki ses kartı ne işe yarar? Ses kartı ses kayıt ve teknolojilerinde ses ile ilgili işlevleri yerine getiren dahili veya harici donanımlardır. Kayıtlarınız sırasında sesleri işleyerek dijital bir hale dönüştürüp kayıt programınıza aktarmanıza olanak sağlamaktadır. Ekran kartı nedir? Ne işe yarar? Ekran kartı bilgisayarın görüntü vermesini sağlayan birimdir. Ekran kartları harici I S A, V L B, P C I, A G P veya P C I Express veri yollarını kullanan P C kartları olarak veya anakart üzerinde chipset içerisinde yerleşik olarak bulunmaktadır. Günümüzde ekran kartları için G P U üreten iki büyük firma bulunmaktadır. Peki ekran kartı ne işe yarar? Bilgisayardaki görüntüyü işleyip monitöre aktarılmasını sağlamaktadır. Monitörde gördüğünüz ne varsa ekran kartı tarafından işlenip sonrasında monitöre aktarılıyor. İzlediğiniz için teşekkürler.